Neyse arkadaşlar bu kadar
Arkadaşlar merhaba. Bugün lavlardan kaçma oyunu oynuyoruz Eylül'le birlikte.
Lavlardan kaçalım.
Haritamız başladı.
Harita çok zor harita.
Bu haritayı bilmiyorum. Daha önce oynamadım.
Ben de bilmiyorum ben.
Şimdi en yukarı çıkmaya çalıştım. Ve çıktım galiba.
Evet arkadaşlar videomu umarım beğenmişsinizdir.
Buradan yukarısı yok sanırım.
Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ee, şimdi şöyle ileriye gidelim.
Sizleri çok seviyorum.
Bir tane kız altın almaya gidiyor sanırım ama neyse o gitsin.
Ve ice cream çalı çalı ice cream çalı ice cream ice ice cream.
Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken en yüksek yeri bulup hayatta kalmak. <laughs> Eylül ne yapıyorsun?
Ben video çektim. Tekrar bak.
Haritayı size göstereyim. Şöyle bir yerdeyiz şu an. En yüksek yer aslında ortadaki yermiş. E, hayatta kalabilmemiz için on üç saniyemiz kaldı ve şimdiden yıkılmaya başladık. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Aa, şunlar çok yüksek bir yere çıkmış. Ben de gideyim. Aa, <laughs> az kalsın ölüyorum sanmıştım ama yetiştim.
Arkadaşlar.
Yeni haritamızın başlamasına ne kadar kalmış?
Oradan
yirmi saniye var. Eylül neredesin? Arkadaşlar Eylül'ün bacaklara bakın. Eylül e, bu aralar o kadar çok spor yapıyor ki.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Çok kaslandı ama sadece bacak çalışmış sanırım. Burada da disko topumuz var arkadaşlar.
Ay kolumu kolumu kay.
<clears throat>
Zayıfladı.
Hı. Aa, öldüler. Arkadaşlar yeni haritamız başladı.
Evet arkadaşlar, lavlar ne çabuk başladı ya.
Ya ben alacağım. Ben aldım. <laughs> Arkadaşlar harita başladı. Bakıyorum şöyle en yüksek yeri bulmak için ve buldum burası. Şimdi çıkıyorum buraya. Lavların gelmesine sıfır saniye kalmış ve geldiler.
Arkadaşlar evet varsa şuradan şu an aşk.
Haritayı şöyle size göstereyim uzaktan böyle.
Abla bunlar aşk yaşıyor galiba.
Kim aşk yaşıyor? Ben Eylül'ün yanına gidiyorum.
Ben, ben de bu kızla takılacağım. Kız kıza gezeceğim.
E, lavlar gelmeye başlamış.
Bak bütün kızları kendime çekeceğim biliyorsunuz mu?
Şöyle şuradan da göstereyim.
Ben bütün kızları kendime çekiyorum.
Tamam Eylül'cüm.
Erkekler yok canım benim sayfamda, sen yoksun Burak'cığım.
Eylül'ün yanına gidiyorum.
Burak sen yoksun Burak.
E, lavların bitmesine e, beş saniye kaldı.
Ne? Ne yaptım?
Şimdi birazdan lavlar çekilecek.
Lan!
E, bakalım.
Arkadaşlar bir şey oldu.
E, burada da hayatta kaldım.
Ama lavlar ne çabuk başlıyor.
Eylül ben yaşadım. Sen yaşayamadın mı?
Yaşadım. Benim çok kaslan bacaklarım gerçekten ağırlıktan öleceğim zannettim.
<laughs> Şimdi e, yeni oyunumuz başlamasına on saniye kaldı arkadaşlar.
Aşk yaşıyorum.
Şimdi yeni oyunumuz başlayacak. Bakalım bu sefer nasıl bir harita gelecek. Orada yaşayabilecek miyiz?
Ben yazacağım. Ama nasıl Yazıyorlar. Ya ben yazamadım ha.
Bakalım. Aa, haritaya bakıyorum. Böyle bir yer.
Bak bak.
Ee, bak bak.
Bak bak.
<laughs> Ay bulamadım. Yukarıya çıkacak bir yer. Şuradan altın alayım. Ya beş saniyem kaldı.
Çok az.
Arkadaşlar şuraya gitmek istiyorum. Ben de oradan. Hayır.
Evet.
Evet öleceğim. Sağ ol. Eylül bana diyor ki öleceksin diyor.
Evet arkadaşlar şimdi.
Aa! Hayır.
Arkadaşlar şimdi videomu durdurayım ama lavlar olduğu için.
Yanıyorum. Hayır ya. Of, keşke yanmasaydım. Parçalarım kaldı. Arkadaşlar paramparça oldum. Öldüm arkadaşlar, öldüm.
Arkadaşlar bir dakikalığına hemen
Burada bir lav parkur varmış. Gelin bari bunu yapalım.
Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durdurdum.
Geçiyorum.
Arkadaşlar ilk önce biliyor musunuz ama hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Aa, <laughs> burada da yandım ya. Ne kadar başarısızım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bu şarkı çok güzel, bana kulağıma güzel geldi.
Evet, şimdi son turumuzu oynayacağız birazdan birlikte bakalım.
Bu şarkıyı hemen size söyleyeyim.
O başlayana kadar ben tekrar buradan geçmeye çalışıyorum.
Erkin çalı, erkin çalı, erkin, erkin, erkin çalı.
Bakalım on beş saniyede geçebileceğim mi?
Benim şarkılarım böyle.
Kafamın içine girdim.
Evet arkadaşlar bu sakız gibi oldu. Ay bakma. Bana sakız verir misin abi?
Buradan geçtim. Ya öldüm. Burayı da başaramadım.
Ya bana sakız.
Neyse hadi gelin lavlarda hayatta kalmaya çalışalım.
Ya sakız istiyor.
Şimdi e, yeni haritamızın adı e, Bomba Kulelermiş.
Bak.
Nereden çıkacağım arkadaşlar? Merdiven yok mu?
Ay.
Arkadaşlar lavların... Hah, buldum ya. Lavların gelmesine on saniye kalmıştı ki buldum.
Ben en yüksek.
<gasps> Hayır. <laughs> Şaka mı bu? Ay merdiveni çıktım ve düştüm tekrar ya. Ben hep böyle yapıyorum böyle. Ya yine mi? <laughs>
Abla ben en yüksek yerdeyim.
Ya öldüm ya, öldüm. Neden çıkamıyorum ya, anlamıyorum ki. Yine öldüm.
Burası Kızlar Kulesi. Ya burası Kızlar Kulesi.
Arkadaşlar böyle çıkmıştım, zıplarken düştüm. Herhalde ters taraftan falan çıktım. Gelin bakalım Eylül ne yapıyor. Eylül çıkmış, tırmanmış. Ben çok erken öldüm ya arkadaşlar.
Beni de ittirdiler aşağı.
<laughs> Tipim de çok çirkin.
Abla seni gördüm. Yazık günah değil.
Evet arkadaşlar bakın her yer lav oldu. Neyse videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.